Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yıllardır yapmış olduğum kakaolu puding tarifini vereceğim. Ee, yapanların gerçekten çok beğendiği bir tarif bu. Muhakkak da denemenizi tavsiye ederim. Üstelik çok kolay malzemelerle yapılıyor. İstediğiniz gibi süsleyip e, yemeklerden sonra misafirlerinize rahatlıkla ikram edebileceğiniz harika bir tatlı. Ee, gördüğünüz gibi süslemesi de çok güzel. Ee, muhakkak tekrar söylüyorum, denemenizi tavsiye ediyorum. Hadi şimdi hızlıca tarifimize geçelim. Tarifimize başlarken öncelikle kakaolu pudingimizi koyacağımız e, kaseleri şöyle göstermek istiyorum. Aslında bunlar birer bardak. E, şimdilik ben bunları da koymak istiyorum. E, ama bardaklarımızı da biraz dekoratif olarak süslemek istiyorum. Bunun için şöyle bardaklarımızın ağız kısımlarını E, portakal reçelinin suyuna bir miktar batırıyorum. Sonra da şöyle Hindistan cevizine batırarak şu şekilde etrafını Hindistan cevizine bulamış oluyorum, yapıştırmış oluyorum. Bunları şöyle koyacağım. Daha sonra pudingim piştikçe içine dökeceğim. Kakaolu pudingimiz için bir litre süt kullanacağız. Ee, sütümüzün çok az bir kısmını öncelikle tenceremize alalım. Az bir şey, sonradan hepsini ilave edeceğiz. Bir adet de yumurta sarısını alalım. Sütü az bir miktar koydum ki yumurta sarısını onun içinde açabileyim. Şöyle güzelce çırpıcımızla karıştıralım. Yumurta sarısını şu şekilde açtıktan sonra sütün içinde bir çay bardağı buğday nişastasını da ekliyorum ve buğday nişastasını da bu yumurta ve az miktardaki sütün içinde şu şekilde karıştırarak açıyorum, çözdürüyorum. Nişasta, yumurta ve az miktarda süt karıştı. Şimdi onların üzerine bir su bardağı kadar toz şekerimi ekliyorum. Toz şekerimi de karıştırıyorum. Onun üzerine üç dolu dolu yemek kaşığı kadar kakaoyu ekliyorum. Kakaomu da güzel bir şekilde şöyle karıştırıyorum. Güzelce topaklanmaması için ve sütümüzün diğer kalan kısmını yavaş yavaş bu karışımın üzerine ekliyorum. Eklerken de ocağımın altını açıyorum. Bir yandan da ısınacak ve pişecek.
Ocağımızın altını da açtıktan sonra bu karışımı güzelce karıştıra karıştıra muhallebi kıvamına gelinceye kadar pişireceğiz. Pudingimiz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi de göz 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 fokurduyor. Ee, bu kararda tam olmuş demektir. Yani şu kıvam aslında pudingimiz için olmuş demektir. Şöyle gördüğünüz kıvamda bir pudingimiz oldu. Bu tam istediğimiz kıvamdır. Daha koyu olursa durdukça çok daha katı olacaktır. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde. Şimdi hemen altını kapatıyorum. Altını kapattıktan sonra pudingimizin içine bir paket vanilin ekliyorum. seksen gram da bitter çikolata ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bu arada da altını kapattığım için ilk sıcağı bu şekilde çıkmış oluyor. Tekrar göstermek istiyorum. Harika bir kıvamı oldu pudingimizin. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz havalandıra havalandıra ben onu karıştırdım. İçindeki çikolatalar da eridi. Şimdi ben pudingimizi şöyle e, porsiyonlama e, kalıbının içine alacağım ki bardaklarıma koyarken yanlarına e, taşmasın, sıçramasın. Dolayısıyla da daha temiz bir görüntü elde edeyim. Hemen şöyle karıştırdığım pudingimden kepçe kepçe alarak porsiyonlama kabımın içine koyuyorum. Şimdi porsiyonlama kabımla bardaklarıma yeteri kadar pudingi dolduruyorum. Pudinglerimiz hazır, bardaklarımız soğudu. Şimdi sıra geldi süsleme aşamasına. Ben şöyle her birinin üstüne azıcık fındık kırığı ya da işte e, fındık tozu dökmek istiyorum. Fındık ve ceviz kakaolu pudinge inanılmaz derecede yakışıyor. Ben çok seviyorum ve hep kullanıyorum. Sizler farklı şeyler de kullanabilirsiniz. Tamamen damak zevkinize ait şeyler bunlar. Şöyle hepsine yeteri kadar dağıtıyorum. Tabii yaptığım ölçüden sadece bu altı bardak çıkmadı. Bununla beraber normal kaselerden üç tane de çıktı. Onları da farklı bir şekilde sunum yapacağım. Şimdilik bunların görselleri çok güzel. Şöyle Biraz da üstlerine farklı bir renk olsun. Şöyle e, renkli renkli çikolatalı şekerlemelerim vardı. Onlardan ekleyeceğim. Ve böylece süslemelerimizi de tamamladık. Ne diyoruz? Yapacaklara kolay gelsin. Yiyecek olanlara da afiyet olsun.